Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Burası delirdi şu an. Neler oluyor hiç bilmiyoruz. Dur başladı yazalım. İkinci video bu. Bugünü demiştim zaten. Başlattım arkadaşlar. Gelin abi şöyle. Hakan Pro kanalı, Hakan da yanımda. Şu Hakan. Gülümseyen Hakan. O da video çekecek herhalde, bakayım. Hakan sen başlattın mı? Nerede ne olduğunu anlamadı. Evet. Ne yapacağız derseniz drone'la böyle atlayacağız. Bakalım şehrini gezeceğiz böyle. Gezek dedim. Bir arabaya binin abi. Bir binin arabaya abi. Binin abi arabaya. O da video çekecek şimdi. O ağzından olur şimdi. Onun kanalında Hakan Pro yazarsanız çıkıyor. Zaten en üstte mi çıkıyor? En üstün bir altında mı çıkıyor? Tam hatırlamıyorum ama. Başlattım mı? Gene CNKVT var yanımızda. O da geliyor oyuna. Ne? <laughs> Tributun ayağı çıkmış, tamam. Video çekeceğiz. Benim başladı. Hakan da Tribut'u hatırlasın, o da başlayacak. Yo, kendi gitmiyor ki, ben sürüyorum. O da kamerayı tutuyor. Parkur yapacağız. Hazır mıyız? Hadi bakayım. Ana.
Lan kaldık. <laughs> Yardım edin. Lan burada kaldık. Heh, kurtulduk. Oğlum araba gidiyor. <laughs> Araba kayıyor. Hakan başlattın mı? Yo, arabadayım. <laughs> Ne oluyor lan? Arabadayım kardeş. Sen değilsin dedim, bilmiyorum. Arabadasın. Arabadayım ben. Arabada gözükmüyor ama. <laughs> İndim şimdi bak. İndim şimdi bak. <laughs> Tripodu ayağını takamadım. Başlatamadım. <laughs> Oğlum tripodu boş ver, koy bir yere. Ay. Gidelim böyle bir şöyle şöyle gidelim. 4 dakika oldu abi. Şöyle bir şehri gezelim. Drone'u bir yerde alabilirsem oraya göstereceğim size. Bakın de güzel bir RP oyunu böyle roleplay yapabilirsiniz. Gerçek hayatta. Güzel bir oyun. Buraları hiç gelmedim ya. İnşallah kaybolmayız. Telefondan arabayı sürmek de zor ha. Çenekerese. Hakan'ım Hakan Pro. Kurt resmi var. Kürt ne ya? Kurt. Bu benim kanalı bulamamış daha. Nasıl bulamadın kardeşim? Üçüncü, dördüncü sıralarda vardır herhalde.
Ol bana dol. <laughs> Beni bulamıyor, onu buluyor. Onun 23 abonesi var. Benim kaç? 10 abonem var. Ben 4. sırada çıkıyorum geldi pro yazınca. O birinci ya da ikinci sırada çıkıyor. Nasıl beni bulamadın? Koyamıyor. Sonra artık. Tamam. Bana da ol. Şehir bu kadar şey yapabildik. Senin de mi kanalın var canım yani? Abi videoyu bitirsek mi? Şehri yarısını dolaşabildik sadece ya. Taha Nil kim? Taha Nil kim? Taha Nil kim? Arkadaşlık gönderdi bana. Sonunda ben bitiriyorum. Sonunda ben bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun da sonuna geldik. Böyle daha çok RP oyunları istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.